Sen seçiyorum. Seçebilir miyim? Ben hiç hazır değilim. Ne diyorsun? Ne diyorsun bana? Ben hayatta seçmem. Ben de seçmem. İyi. Ne yapacağız o zaman? Böyle seçeceğiz. Ne? ne? Ah! Olduk biz şimdi. Seçme. Evet. Şey işte böyle iki kişinin iki, iki tane şey yani aynı ama neyse. Ben ya, o zaman başka tarafta. Ben de seni. Ali şimdi değil. Bak ne diyorum. Biz hastaları ya seninle. Hı? Sen benimki nasıl ben de seninki nasıl ne dersin? Bu hiç doğru değil. <laughs> Şaka. Ali. Benim için değil. Ali. Ben s**lmak istiyorum. Ali Adil Hoca'yı tehlikeye atıyorsun. Ben s olmak istiyorum. S**lmak istiyorum ben. Ben s**lmak istiyorum. Ali. <laughs> çok uzun zamandır. ilk defa bu akşam. Çok s <gülüyor> <gülüyor> ne zaman? Ee, arkadaşın önemli bir yapmış. İyi misin diye soracaktım. Ne zaman geleyim? S bulamıyorum. Uğur s şimdi ameliyata gireceğim ve benim çok yakın s yok. Bulamıyorum, çıldıracağım ya. Of. Sakin ol. S ederim. Nasıl? Ha, ha, çocuk. Gel seninle gidip şöyle güzel bir s yiyelim. Tamam. Ama böyle yaparsan ben merak ederim. Çocuk değilim ben. Nasılsın? S ortasında kalmışsın resmi. Sen aslında bu dünyadaki en insanlardan birisin. Ne yapacaksın biliyor musun? Sen sadece s**tlisin Ali. Hani. Bırakacaksın kendini ona. O sana zaten her şeyi öğretecek. Sadece severek. Kendimi tutamayabilirim. O yüzden eve gidip kendimi s**eceğim. Günler görüşürüz. E ama ben açıyorum sana. Sen açmayacak mısın? Şimdi sana açmasam bana küser misin? Yok. O zaman şimdi sana açmamayı tercih ederim. Sen bilirsin. Bundan sonra iki kat Gitmek zorundasınız. Ben size hayranım. Ama siz... Siz neden beni s**miyorsunuz? Ben de sizi s**cam. Ben de bilmiyorum öyle. Ali öğretti. Nazlı. Dinliyorum. Teşekkür ederim. Aslında buna teşekkür edecek bir şey yok. Yani sonuçta <laughs> kirlendi. Bu nasıl bir şey hocam? Bu nasıl güzel s**mek? Ben bilmiyorum ki böyle s**meyi. Bu yüzden korkuyorum. Ben de bilmiyordum Nazlı. Seni gayet iyi anlıyorum.